Henüz net bir pozisyon yok maçta. Şut kaleci. Kale boş kaldı. İlker önü kapalı. Kaleyi düşündü, mükemmel tokatladı. Sefa'dan mükemmel kurtarış. Önüne almak istedi. O da çime takıldı bir an. Yaman boşluğu buldu. Yerden bıraktı. Yasin tek top. Kale ağzı dışarıya. İlker. Hamit kapattı. İlker'in pası. Yasin ceza alanı içi. Top ağlarda gol. Yasin atıyor. Sola. Yasin. İbrahim. İbrahim vuruyor, gol. İbrahim. Necati Yaman. Yaman önünü açtı. Yerden gol. İbrahim attı. İbrahim. Güvenç, İlker vuruyor, gol oluyor. İlker'in golü. Bilkent, Yaman, Yaman bomboş kaldı Necati. Yaman, üç kişi var, kale direkten döndü. Yaman aldı topu tekrar. Yaman hemen kapandı önü, gol. Yaman, Necati, altıncı gol. Ne? Gökhan açıyı buldu. Boş kaldı Cemal, gol oluyor. Cemal topu ağlara gönderiyor Adalıların ilk golü.